Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle göçmenlerden bir lezzet dızmana yapacağız Allah'ın izniyle. Bir su bardağı ılık suyu kabıma aldım. Üzerine bir buçuk su bardağı ılık süt ilavesi gerçekleştiriyorum. Bir paket instant maya, bir buçuk yemek kaşığı şeker. Bunu güzelce şöyle çırpalım. Üzerini kapatıp dilerseniz temiz bir örtüyle kapatabilirsiniz. Ben fırına koyacağım. Karanlık bir ortamda mayanın uyanmasını sağlayacağız. Evet, fırından çıkardım. Şöyle uyanmaya başladığını, şimdi beyaz olduğu için çok fazla görünmüyor. Uyanmaya başladığını görebilirsiniz. Dolu dolu bir çay bardağı sıvı yağ ilavesi gerçekleştiriyorum. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi bu instant maya, hani beklemeye gerek yok diyebilirsiniz ama gerçekten bekleyince o doku farkını göreceksiniz. Yumuşaklığı ve doku farkını. beş su bardağı azar azar. Bu kabımda beş su bardağı var. Yedekte bir su bardağı daha koydum. Çünkü unun kalitesine ve cinsine göre değişiyor un miktarı. Azar azar ilave edelim ve bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz ilavesi gerçekleştiriyoruz. Tuz ve mayayı asla yan yana koymayalım. Şeker ve maya yan yana olur. Çünkü şeker mayayı güzelce besler. Şimdi çırpmaya başlıyorum. Hızlı mayalandırma yapacağım için fırını elli derecede ıs-, güzelce ısıtıyoruz arkadaşlar. Ama vaktiniz varsa kırk beş dakika kadar mayalandırma yapabilirsiniz. Yani hamur iki katına çıkana kadar mayalandırma yap-, yapabilirsiniz. Evet, artık çırpıcıyla işimiz bitti. El lezzetinin işe girme zamanı. beş su bardağını iyice buraya boşalttım. Dediğim gibi bu tarz hamurlarda, hamur işlerinde un ölçüsünü tam olarak vermemiz biraz zor. Undan una değişebiliyor. Şöyle gramajla çalıştığımızda ama gerçekten tutuyor. altıncı su bardağını da ekledim. Güzelce yoğurayım. yedinci su bardağını da ilave ediyorum.
Artık tezgaha alma zamanı geldi bu hamuru. Evet, artık bu aşamada hızlı mayalandırma yapacağım için fırınımı ayarladım elli dereceye. Güzelce ısınacak ve hızlıca mayalandıracağız. Vakti olmayanlar bunu yapabilir. Tezgahıma un serptim. Ellerimi de yıkadım ki elimizde hamur olduğu zaman fazla un serpme ihtiyacı duyuyoruz. O yüzden bunu muhakkak yapalım. Elimizi yıkayalım. Olabildiğince un altta olacak. Şöyle yoğurma işlemini sürdürelim. Çok fazla yoğurmayacağız. Hamuru toparlayacağız güzelce ve mayalandıracağız. Bakın bu şekilde. Hamur tamam. Şimdi mayalanması için kabımızı alıyoruz. Kabımızın etrafına şöyle un serpelim. Un serptiğimiz kaba alalım. Üzerini kapatalım ve ısınmış fırında güzelce mayalandıralım. Dediğim gibi ama vaktiniz varsa ortam ısısında mayalandırmanız tabii daha iyi olur. Evet, hamurumuz güzelce kabardı. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hamuru hala ısınmakta olan fırına atmıyoruz. Isıtıyoruz. Ondan sonra kapatıyoruz. Tezgahıma tekrar un alıyorum. Hop, içine boşaltıyorum. Tekrar hamuru şöyle toparlayacağım. Bunun içinde sekizinci su bardaktan şöyle diyeyim iki yemek kaşığı, dolu dolu iki yemek kaşığı kullanmış oldum. Hamurumuzu üç eşit parçaya bölüyoruz. Şimdi güzelce yuvarlayalım. Yumuşak hamur yoğurursanız gerçekten elde edeceğiniz sonuç her zaman daha yumuşak olacaktır. Bir de bu aşamalarda da biraz un serptiğimiz için ilk başta biraz cıvık bırakıyoruz. Evet, şimdi merdane yardımıyla açmaya başlayacağız. Tezgaha biraz un serptim. Yuvarlak bir form değil, uzunlamasına bir form elde edeceğiz. Bu şekilde açıyoruz. İçine tuzlamış ve biraz da yağlamış olduğumuz lor peyniri yayıyoruz. Peynirli çörek. Sanırım bu boşnakların hızlıca yaptıkları, öyle açmakla uğraşmadıkları ama gerçekten sonucun muhteşem olduğu bir tarif. Ardından bu şekilde yuvarlıyoruz. Tepsimizi yağladık. Bu şekilde rulo yapıyoruz. Ardından şöyle diyelim, üç parmak aralıklarla kesiyoruz.
Yağladığımız tepsiye bu şekilde peynirler gözükecek şekilde şöyle bastırıyoruz. Aralıklı yapalım ki tepsi mayası da vereceğiz. Bu şekilde şekil verdikten sonra arkadaşlar şöyle parmaklarımızla eziyoruz biraz. Bu bir çörek çünkü. Poğaça, tam poğaça formunu alsın istemiyoruz. Şimdi fırını yine elli derecede güzelce ısıttık. Tepsi mayası alacaklar. Bu şekilde üzerine örtüp de tepsi mayası verebilirsiniz. Güzelce kabarana kadar bekliyoruz. Yaklaşık bir otuz dakika. Ama dediğim gibi acelem olduğu için ben fırına atacağım. Isınmış fırında, asla ısınmaya devam etmesin, elli derecelik fırında güzelce mayalandıracağız. Tepsi mayasını beklerken bu dızman tarifinin, peynirli çöreğin olmazsa olmazı sosuna geçeceğiz. Efsane bir sos oluyor gerçekten. Çok yakışıyor. iki adet yumurtayı aldım kabıma. Güzelce çırpıyorum. bir su bardağı yoğurt. Yine çırpayım. bir su bardağı sıvı yağ. Şöyle bir çay kaşığı tuz ilavesi gerçekleştiriyoruz ve yine çırpıyoruz. Güzelce çırptıktan sonra tepsi mayası gelmiş olan dızmanların üzerine dökeceğiz ve ardından pişireceğiz. Evet, tepsi mayası çok güzel geldi. Şöyle çıkarayım. Hafif şöyle üstüne bastıracağım. Orijinalde de bastırıyorlar ama kıyamıyorum şu mayaya da. Çok hafif hafif bastıracağım. Ardından sosuyla buluşturuyoruz. Bu arada fırını yüz seksen derecede güzelce ısıtalım. Bu sos normal poğaçalarınızda da kullanabilirsiniz. Bunları daha minik minik yapıp o şekilde de porsiyonlayabilirsiniz. Fırın yüz seksen derece alt üst ayarda. Üzeri güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Bu noktada dakika vermiyorum. Fırından fırına çünkü değişkenlik gösterebiliyor. Şimdi fırın yolculuğu başlasın. Evet, gördüğünüz gibi dızmanalar çok güzel kızardı. Şimdi biraz soğumalarını bekleyeceğiz ki iç dokusuna bakalım. Şekilleri şahane. Daha önce de belirttim, daha küçük küçük de yapabilirsiniz. Ben böyle poğaçamsı olsun istedim. Şöyle çıkardım arkadaşlar içinden. Şöyle yumuşaklığını göstereyim.
İnanılmaz yumuşak oluyor. Ama şimdi altından terleme yaptığı için, çünkü sosu oldukça fazla, bunu hemen çıkarmam lazım. İç dokusunu şöyle göstereyim. Yumuşacık ve şu an çok daha sıcak. Sadece sosuna tuz oranını biraz daha arttırabilirsiniz. Bana bir tık tuzsuz geldi. Ama muhteşem arkadaşlar. Şimdi terleme yapmaması için hemen bunu ayrı bir yere alacağım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.